Sevgili akıllı yay kadınları, Kasım ayındayız. Kasım ayı sizin için çok sıradan, çok rahat, hiçbir endişeye, kaygıya, heyecana, aman aman demeye, korkuya hiç mahal vermeyecek bir sakinlikte geçecek. Ne istiyorsanız onun hareketini başlatabilirsiniz. Ama bilmelisiniz ki ayın 10'una kadar Merkür'ü dediğimiz bu özellikle iletişimi, haberleri, haberleşmeyi idare eden, elektrik, elektronik eşyalarımızı kontrol eden, daha çok da haberleşmeyi sağlayan aletlerle ilgili Merkür'ü. Bu Merkür'ün retrosunda bu gibi olaylarda bir takım gecikmeler olabilir, bazı aksamalar olabilir, elektronik aletlerde bir takım bozukluklar olabilir, haberler istenilen zamanda gelmeyebilir, yanlış haberler gelebilir. Hep bunlar Merkür'ün retrosunda olur. Bu ayın 10'una kadar devam edecek. Çok belirgin İlla ki sizde bir etki oluşturacağını asla söylemiyorum. Sizi çok bu Merkür Retrosu bu defaki retro etkilemez ama yine de siz tedbirli olun. Aletlerinizi daha bir dikkatli kullanın diyorum. Haberleşmelerinizi asla aksatmayın. Bilgi akışını mutlaka, hele hele çalışma hayatınız varsa bunu mutlaka yapın. Duyduğunuz her habere de kesin karar verip doğrudur deyip bir davranış biçimi oluşturmayın. Önce o haberin doğruluğundan emin olun. Bunu bir kere araştırın. Bilgi konusunda kişisel gelişiminizi mutlaka tamamlayın. Bu konuda bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Ay ilerleyecek. 22'sinde Güneş burç değiştirecek. Yay burcuna gelecek. İyi ki doğdun yay diyeceğiz size. Ne mutlu size. İyi bir yıl başlasın. Mutlu bir sene geçirin. Doğum gününüzü şimdiden kutlamış olayım. Her şey çok daha güzel. Ayın sonu güzel gelişecek. Doğum gününüzle beraber her şeyin değiştiğini zaten siz de anlayacaksınız.